Evet arkadaşlar, Fenerbahçe Trabzonspor derbisine hoş geldiniz.
Tadic, Mehmet Trabzon.
Bugün tek başımayım. Yani yine Rize maçında olduğu gibi tek başıma tepki vereceğim. 5 tane Fenerbahçeli arkadaşımı abime yazdım. Kimse gelmedi.
Az önceki pozisyon işte.
Buradan yorumlardan ona söyleyin yani. Cevap yazın. Yani yazıklar olsun.
Oosterwolde ceza sahası içinde.
Bir kişi gelir ya. Bir kişi maç izlemeye gelir.
Şutunu attı, savunma topu.
Kimse gelmedi. Herkesin de işi varmış yani. Herkesin de işi varmış.
Ryan Bani'ye sektirdi Edin Dzeko.
Bakalım maç ne olur?
Şimdi Berat ceza sahasına çıkarma çabasında.
Maçta skor tahmini hemen söyleyeyim ben.
Dušan Tadic ile Fenerbahçe tekrar kazandı topu.
Fener baskılı başladı bu arada.
İrfan Can şut!
İlk 15
Top dışarıda. Out. Out.
dakikada golü bulursa Fener 2-3'e gider ama bulamazsa maç 2-2 berabere diyorum ben.
İrfan Can'la yolladı Fenerbahçe bu kez Trabzonspor kalesine.
Beraberlikle biter diyorum. İnşallah, inşallah. Rabbim oyunları göstersin.
İşte İrfan Can ayak içiyle uzak köşeyi düşündü.
Fenerbahçe etkili geldi.
Dışarıya yolladı topu.
Hadi hayırlısı diyelim. Tek kaldım. Buradan da bu arada İstanbul'dan canım kardeşlerim, canlarım Eren ve Barış'a buradan selamlarımı gönderiyorum.
Uğurcan yakınındaki arkadaşlarına gidin ileri.
Dememi istedi. Çok seviyorum onları. Cansınız kardeşlerim. Adamsınız. Cengom da var.
Uzun oynadı Uğurcan.
Cengom'u zaten biliyorsunuz. Cengizhan Beller. Adamın dibi.
Onuachu müdahale yapıyor.
Kocaman kalp.
Kaleci Livakovic.
Ne yapacağız şimdi? Tekiz.
Onuachu yapmaya çalışacak Trabzonspor'da.
Fenerbahçe'nin eksikleri var.
Ferdi aldı şimdi.
BK yok. Djiku yok. Fred yok. En önemli 3 tandemi yok.
Miha Zajc geldi yakınına. Ferdi yükseltti topu Edin Dzeko.
Bakalım neler yapabilecek.
Göğsüyle indirmek istedi.
Şöyle atkımı da takayım.
Denswil karşıladı.
Bugün Trabzonluyuz.
Visca indirdi topu. Mendy'den tekrar Visca'ya. Visca geriye döndü Eren'e.
Trabzon GS kardeşliği.
Samet'in pası. Osayi Samuel.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Gelmek isteyen, benimle maç izlemek isteyen gelsin yanıma. Beraber izleyelim. Yalnız kalıyorum. Orada yalnızdım.
Ferdi'nin pasında.
O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Yalnız. Bak oğlum o boy ne öyle ya.
İsmail'in serbest vuruş Fenerbahçe'nin.
Dzeko'da da bu var boy ama bambaşka ya, bu ne ya?
Zayt'sa. Miha Zajc.
Şu dakikalarda çok gol buluyor Fenerbahçe.
Şimdi Ferdi.
Trabzon onu atlatırsa güzel şey olabilir.
Pepe geldi karşısına. Sıyrıldı ondan Ferdi.
Çok kolay çalım yedin lan.
Ortayı yaptı Uğurcan.
Uğurcan aldın. Bravo oğlum Uğurcan.
Çıktı rahat bir şekilde aldı topu.
Bravo oğlum Uğurcan. Maşallah maşallah maşallah. Maşallah Uğurcan'ıma.
Bir tarafta Uğurcan, diğer kaldı top. Visca tek başına orada hatası yükleme çabasında.
Oy.
Edin Visca çevirdi ortaya doğru.
Vur.
Onuachu!
Gol! Onuachu!
Top ağlarda Onuachu!
Onuachu! Ya Edin Visca ne gitti be?
1-0 öne geçiyor Trabzonspor karşısında.
Helal olsun sana be.
10. dakika Edin Visca'nın ortası.
2 metre boy be, 2 metre. Onuachu.
Onuachu'nun golü.
NBA oyuncusu musun sen be?
Ligdeki 4. golünü atıyor.
Bravo, bravo, bravo.
Onuachu.
Bir şey yok değil mi golde?
Trabzonspor Kadıköy'de 1-0 önde.
Attı gitti vallahi.
İşte böyle hızlandı Edin Visca. Ortası bomboş vuruyor kafayı Onuachu.
Oğlum ne orta açmışsın ya. Ne orta açmışsın. Edin Visca yalnız ne gitmişsin ya. Ya ne gitmişsin ya. Abi onu aç ya.
Çok güzel vurdu.
Onu aç ya.
Fenerbahçe savunması.
Burada uzakta Onuachu'ya bu kafayı vurduruyor.
Onu aç be.
Sektirerek yere topu ağlara yolluyor Onuachu.
Oğlum çok iyi kavurdu. Zınk. Bu da zınk vurdu böyle.
İkinci asistini yaptı ligde Edin Visca. Trabzonspor Onuachu'yla öne geçti Fenerbahçe karşısında.
Trabzon güzel başladınız oğlum. Devam oğlum be. Devam be. Çok güzel başladınız be. Geçen Beşiktaş maçında arkadaşlar Hamsi falan demiştim.
Fenerbahçe karşısında da golünü attı Nijeryalı.
Vazgeçiyorum. Bütün işleri de kabul ediyorum. Dememem lazımdı. Trabzonspor adamın dibidir.
Samet.
Dur maç bitsin de. <laughs> Adamın dibidir. Helal olsun.
Miha Zajc bıraktı Oosterwolde'ye.
Hamsi değildir. Fenerbahçe'yi yapacak şimdi Hamsi'yi buğulama.
Becao, Djiku, Serdar Aziz gibi isimleri sahası içinde.
Trabzon yapacak Hamsi buğulamayı. İnşallah. Devam. Oğlum çok yakın ya.
Devam diyor Zorbay Küçük.
He, her şey penaltı ya. Her şey penaltı ya. Allah Allah. Bravo oğlum işte.
Osayi Samuel.
Bravo Nacho. Maşallah oğlum be. Maşallah takım. Bravo Trabzon be.
Samet, Oosterwolde.
Abi şimdi bana yorumlarda diyeceksiniz. Trabzon'u tutuyorsun.
Tadic, Ferdi.
Kardeş yaptık. Yaptınız abi. Kardeşiz. Siz nasıl Beşiktaş'ta kardeşsiniz? Biz de kardeşiz.
Şimdi Miha Zajc tekrar Ferdi'yi oynadı.
Ya bu sezon içerisinde her iki bütün takımlar için geçerli olacak.
Kola Tete karşısında yine.
Trabzon biz oranında Trabzon tutacağınız.
Oosterwolde.
Puan kaybedelim diye.
Miha Zajc, İsmail hazırlığında aldı arkadaşına ceza sahası içinde.
Galatasaray için. Öyle olacak. Onu aç oğlum. Onu açıyor. Zınk. Onu açıyor. Zınk.
Batista Mendy'nin yerde kaldığı pozisyon.
İsmail'i seviyorum ya. İsmail çok sempatik adam ha. Alttan geldi altyapıdan. Helal olsun.
Ancak bu Edin Visca geçti topun arkasına. Onuachu.
Onu açıyor. Onu açıyor.
Ceza sahasında top bekleyenlerden biri Trabzonspor.
Zınk. Vur oğlum bir tane. Zınk.
Orta geldi Edin Visca'dan. Onuachu kafayı vurdu.
Gol!
Ağlardan dönüyor.
Lan ne dedim? Ne oldu lan?
Zorbay Küçük hayır diyor. Faul kararı var.
Ne oldu oğlum?
Zorbay Küçük faul diyor. Onuachu'nun faul yaptığı görüşünde.
Oğlum hiçbir şey yok lan.
Paul Onuachu çok sinirli şu anda.
Oğlum ne var lan? Hiçbir şey yok.
Ceza sahası içinde kafayı vurdu, topu ağlara yolladı Onuachu.
Onu açıyor zınk dedim, onu açı vurdu. Oğlum hiçbir şey yok pozisyonda. Ne var lan?
Zorbay Küçük'ün düdüğü geldi.
Bakacağım.
Hayır dedi Zorbay Küçük. Uzaklaşın diyor tüm oyunculara.
Ne oldu?
İşte pozisyon. Onuachu'nun burada faul yaptığını belirtti İsmail'e Zorbay Küçük.
Abi gol gitti güme.
Oosterwolde.
Gol güme gitti.
İlk yarıda son dakikalar.
Faulmüş. Faul verdi yani, bilmiyorum.
Beraberlik arayışı Fenerbahçe'de.
Arkadaşlar faul mü? Yorumlara yazın.
Szymański topun arkasında.
Ya küçük çekiyor da o küçük çekmeden hemen bırakıvermiş kendini. İkili mücadele ayakta kal amına koyayım.
Sebastian Szymański. Şuradan döndü top. Miha Zajc kontrol çabası. Miha Zajc dışarıya. Az farkla dışarı gitti top Miha Zajc'la. Gole yaklaştı Fenerbahçe değerli izleyiciler.
Gol dedim ha. Zayt'ın da böyle şutları var ha. Oğlum nasıl bir ilk yarı oluyor lan?
Bitirdi değerli izleyiciler.
İlk yarı bitti arkadaşlar.
Fenerbahçe 0, Trabzonspor 1.
51'de bitirdi lan.
İlk yarının sonucu.
Artı 7.
10.
5.
dakikada Paul Onuachu'nun attığı golle soyunma odasına 1-0 önde gidiyor Trabzonspor.
6. Belki hakem de farklı da bilmiyorum. İlk yarı bitti. İnanılmaz bir ilk yarı oluyor. Ve ilk defa şu an yani derbi diyoruz buna, derbi. Trabzonlar kızmasın buna, derbi.
Edin Visca'nın ortasında Asimen'le Onuachu kafayla topu ağlara yolladı.
Çok güzel oluyor maç. İkinci yarı Trabzon'un almasını bekliyorum. Fenerbahçe'nin şutu yok. Trabzon güzel hazırlanmış, güzel oynuyor.
Trabzonspor'un ilk yarıyı Kadıköy'de 1-0 önde kapamasını sağladı değerli futbol severler.
Yani Zorbay Küçük'ün bence bir sıkıntısı yok. Hakem mükemmel yönetiyor. Sadece İrfan Can'ın pozisyonunda sarı kart görmeliydi o sol bek, Trabzon'un sol beki. O kadar.
Şimdi sözü merkeze getirdi.
İkinci yarıda görüşürüz. Ne maç oluyor ya? Evet arkadaşlar, ikinci yarıdayız ve misafirim babam geldi.
Edin Visca topun başında.
Evet.
Düğün yoğunlukları sebebiyle maçlara ikinci yarı yetişiyorlar.
İkinci yarıyı başlatıyor Zorbay Küçük.
Olsun. Yani bu sefer yalnız bırakmadı ikinci yarı babam beni.
Onuachu kafayı vuruyor.
Beraberiz. Aha. Oh be.
Zorbay Küçük.
Sürpriz.
Ne olur baba maç?
Yakından takip edişin pozisyonu orada Mendy.
Ben sürpriz bugün arkadaşlar maç ne olur diye Fener'in stoperlerin sakat olduklarını söylemişlerdi.
Sol tarafa doğru döndü. İkinci topu çok çabuk aldı Trabzonspor.
Trabzon'un gol atacağını söylemiştim.
Edin Visca.
60. Yani
Visca
Bir tane daha atar mı?
yanıltmamış beni.
şimdi yaptı ortayı ceza sahası içi.
Her şey olur.
Ay.
Savunmanın müdahalesi var. Berat şutunu attı.
Gol! Gol!
Oo!
Berat! Oğlum sikeyim, gole bak!
Ağlara yolluyor.
Gole bak!
Trabzonspor farkı ikiye çıkarıyor.
Buna da hakem faul göstersin. Faul var, faul. Faul, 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 faul.
Faul var mı? Faul var mı?
Çok şık.
Faul, faul var mı?
Oğlum gole bak!
Dakika 45.
Yalnız Berat ilk yarı çok üstüne ekler Berat'ın gol atması var ya, inanılmaz oldu.
Hemen başında. Farkı ikiye çıkarttı Trabzonspor.
Evet, gol Trabzon gol atar
Berat
Baba vallahi Trabzon gol atar dedi,
ve devam edecek, evet.
Ama yani
gol oldu.
ligdeki ilk golünü atıyor.
Fener'e tabii ilerlemeyecek.
Bak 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 oğlum
Evet.
İşte çok uzaktan, çok
ne vurdu?
Evet.
sert vurdu.
Of of of.
Çok güzel gol.
Beşiktaşlı olarak Trabzon'u fazla şey yapmam ama alkışlıyorum.
Var mı bir şey? Var mı bir şey?
Çok güzel gol olmuş lan.
Abi yalan yok.
Yerden böyle gitti top
Ben neden
Öf.
köşeye.
seviniyorum?
Livakovic
Evet.
Fener'in burada puan kaybetmesi bizim haftayı lider kapamamıza yarıyor.
Evet, bizim işimize gelir canım Allah.
Evet.
Evet.
Bu sezon boyunca sezon içinde her takım için olacak.
Trabzonspor 2-0 önde Fenerbahçe
Evet.
Beşiktaş Trabzon oyununda biz Trabzon
karşısında.
Evet.
tutacağız. Biz Trabzon oyununda siz Trabzon tutacaksınız yani normal. O yüzden helal olsun.
Edin Dzeko, Kerem Mücadeleyi.
Bravo Trabzon be. Helal olsun be. Geçen baba Beşiktaş maçında Hamsi falan dedik diye linç etmişlerdi. Bu sefer demiyorum.
Samet.
Hamsi'ye Trabzon yapıyor Hamsi'yi buğulamayı şey Fener'e. Helal olsun be Trabzon'a. Maça müthiş hazırlanmışlar. Berat ne vurdun be?
Hayır yani Hamsi deyince niye?
Ne gol attın ya?
Hayır Hamsi deyince niye alınıyor onu anlamadım.
Samet.
Hamsi güzel. Para kazanılıyor. Ekmek.
Samet bir an için
Para.
Yani ne var yani?
orada
Anam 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 çek!
Aha.
Şimdi
Çek!
Üçüncü ver. Ver.
Ay.
Abdülkadir. Oosterwolde'den sıyrılamadı. Şimdi Edin Visca.
Allah geldi geldi.
Abi.
Abdülkadir yerde.
Vur lan!
Gol! Onu açıyor! Onu açıyor!
Gol!
Onu açıyor!
Bir adam 2 dakikada 2 gol yer mi ya?
Vallahi ya!
Allah Allah.
Neler yapıyorsun onu açıyor!
Bak uğurlu geldi baban.
Vallahi ya!
<laughs>
Pepe
Bugün dedim
Vallahi yok.
golünü attı Trabzon.
Oğlum onu aç, neler yapıyorsun ya?
Beşiktaş forması giydim.
Ya benim oğlum sevinsin de kim yeniliyorsa
Farkı
Şok şok şok.
yenilsin.
Dur bir şey var mı? Allah aşkına bakalım baba, bir şey var mı?
Heh, faul verirler, faul.
Samet'in
Dur bakacağım.
Hakemler faul verir. Faul var orada, faul.
Aktürkoğlu Edin
Bir şey yok.
Faul. Faul ver, faul.
Gayet
Verirler.
Hızla Nikola Pepe.
mükemmel bir gol.
Faul ayağına dedi, ayağına. Ayağına dedi, ayağına. Heh, ayağına dedi.
Onu aç şey Nicolas Pepe.
Aa, nasıl güzel bir.
Nicolas Pepe.
Karşısında
Abi sevinirim ben ya.
Ay. Vallahi.
Bak ben sezon başından beri diyorum. Bak daha maç mı her şey olur da belli olmaz.
Ne her şey, hiçbir şey olmaz.
8 yaşındaki fil dişi sahil
Dua etsinler de fark yemesinler.
Olsun baba olsun.
uzun süren sakatlığının
Ay.
Olabilir, doğru söylüyorsun.
Çok sinir.
ardından sahalara dönmüştü.
Abo nasıl seviniyor adama bak ya.
Abi Abdullah Avcı takımı öyle bir hazırlamış ki.
Abdullah Avcı'nın sevinci, Samet'in üzüntüsü.
Bak daha 3 dakika olmadı 2-0.
Tekrar Edin Dzeko dokundu
Az sesini aç.
Ay, 2 dakika.
topa.
Şok şok şok.
İkinci yarıda ilk 3 dakikada 2 gol buldu Trabzonspor.
Yarın şok şok ne diyeyim?
<laughs> Gazetelerde 61 şey gazetelerinde.
Ne? Evet. Evet.
İrfan Can.
Onuachu, Nicolas Pepe. Yalnız ya Berat ne gol attın be? Ne gol attın ya?
Hakikaten ya. 2 dakikada 2 gol ya.
Uğurcan.
Ben böyle bir şey güzel.
Vallahi arkadaşlar, Trabzonlu kardeşlerim, takipçilerim, büyük ihtimalle
Onuachu.
Of.
4 gelebilir.
Of.
Nedir? Onuachu'nun elle
4 gelebilir mi?
geldiğinizde izleyeceksiniz.
müdahalesi var. Samet bıraktı topu hemen.
Babam ve annem uğurlu geldiler yani, onlara dua edin. Ben haydi söyleyeyim.
Ferdi.
Abi sevineceğim. Bana diyecekler ki Galatasaray'da şu.
Tadic'ten Ferdi'ye tekrar.
Sevineceğim abi.
Tabii canım
Evet.
Şimdi
Fener puan
Abi
hareketlendi Szymański.
kaybetmesini istiyoruz ki biz.
Szymański çevirdi.
ay
Tabii ki şu anda Trabzon tutuyoruz.
Edin Dzeko kafayı vurdu.
Fincanı taştan
Denswil korner.
<laughs> Oo ya.
Köşe vuruşu kullanacak
Fener'i
lar balam, Fener'e böyle
Fenerbahçe.
<laughs> <laughs>
koyarlar. Hani öyle denirdi eskiden yani.
yani tabii tabii.
Szymański topun mücadelesi.
Penaltı çalabilirler en az, onu söyleyeyim.
Evet evet.
Mendy çıkarttı topu
Bak.
İşte o yüzden diyorum ama
ortaya.
Her şeye gebe maç.
belli olmaz.
Mendy'den Nikola Pepe ve Osayi Samuel ikilisi.
Her şeye maç gebe. Bas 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 bas.
Ay hakikaten.
Bas. Top senin.
Osayi Samuel.
Bas.
Mia Zayt'ın pasında Ferdi.
Buradan bütün Trabzonlu kardeşlerime selam olsun. Helal olsun. Maç bitmedi, devam abi.
Tekrar Miha Zajc.
O yüzden bugün
Şimdi
Ferdi.
Fenerler yenileceğini anladığı için Alpay senin çekime gelmediler.
Evet. Videonun başına demiştim arkadaşlar.
Berat uzaklaştırıyor topu Trabzonspor ceza sahasından.
Bugün 5 tane kardeşimi abimi aradım.
Fenerli.
Fenerli kardeşimi abimi aradım.
Evet.
Abi biri diyor işim var. Biri diyor Almanya'dan kuzenim geldi.
Samet döndü Oosterwolde'ye.
Samet'i ıslıklıyorlar bu arada. Orada topu kaybetti. 3. golü yedirmesinden ıslıklıyorlar.
Evet. Ondan sonra biri düğündeyim.
Ondan sonra düğündeyim, mazıdayım,
Tadic tek pas.
Heh.
oradayım, şuradayım.
Mehmetcan yaptı Nikola Pepe.
Heh.
Mendy.
İsimler.
Ama onlar içine doğmuş.
Rayyan Baniya.
Bugün yenildikleri.
Olabilir,
Evet, evet, evet.
Evet yani
olabilir, olabilir
O
o yüzden.
ama
yüzden derbi maçına
Edin Visca.
bak, bak, bak ben dedim ki 3 tane çok kritik
gitmeyelim demiş.
Mehmetcan.
oyuncunuz eksik dedim. Stoper tandeminde Djiku'yle Beka ve Fred yok dedim. O Fred önemli.
Onuachu göğsüyle indirmek istedi.
O yüzden sıkıntı olur dedim.
İsmail kazandı topu. Pasında isabet yok.
Maç daha bitmedi.
Anne yoksa bu Trabzon'u bir gönderme mi? Tam mavi değil de bordo mavi gerçi. Değil mi? Bordo mavi.
Miha Zajc.
Biraz kay.
Neyse artık.
Gel gel.
Dur ben
Evet.
Tamam, aynen.
kocamın yanına gidelim.
Samet.
Evet.
Annem oraya gitsin.
Biraz önce oğlum demişti düğünlerden dolayı Bodrum'un yöresel yemekleri yapan aşçılar burada bak.
Oosterwolde.
Fatoş, Ayşe Hanım.
Bak hepsi burada.
Ferdi yerde faul.
Yardımcıları ben Kadir Baba.
Nikola Pepe'den.
Keşkekçi. Yani düğünlerimiz bitiyor. Bundan sonra videolarda sık sık görürsünüz beni özellikle.
Samet.
Çarşamba günü de Bayern Münich maçı var burada deplasmanda.
Miha Zajc.
İnşallah izleriz.
Yine bir tarih yazarız inşallah.
Yani evet bu arada videoda gören olur, duyan olur.
Samet yükseltti Osayi Samuel'e.
Aynen.
Osayi Samuel tutamadı oyun alanında.
Özellikle Bodrum yöresine yönelik düğün yemekleri.
Aynen. Düğünü Bodrum'da yapacaksanız bana yorumlarda yazın arkadaşlar.
Evet, evet. Evet, evet.
Şu tarihte düğününüz var, ben hemen rezervasyon yaptırıyorum.
Yani düğün yemekleri özellikle itinayla yapılır.
İsmail Hoca ekranlarınızda.
Aynen.
Yani lezzette sınır yok bizde.
Takımı 3-0 geride.
Aynen öyle.
Evet, o kadar söyleyeyim.
İlk yarıyı 1-0 geride kapatmıştı Fenerbahçe.
Sözüm olsun. Bir dakika baba,
Ellerine sağlık.
Trabzonspor'un peş peşe golleri geldi ikinci yarıda.
aynen elinize sağlık. Sözüm olsun. Yakında var mı bilmiyorum ama belki seneye olur nasip.
Trabzonspor'un attığı 3 şut da golle sonuçlandı değerli izleyiciler.
Düğünle ilgili bir vlog çekeceğim. Yemekleri nasıl hazırlıyoruz? Sabah köründe annemlerle gideceğim. Yemek nasıl hazırlıyor?
Olur.
Onun vlogunu çekeceğim. Onu da ya görürsünüz kanalda.
İnşallah, inşallah. O da olur o.
Yok. Fener yeniliyor.
Yine duran topu kullanacak.
3-0 yeniyor gel.
<laughs>
Farkı 2'ye indirme çabası Fenerbahçe'de.
Burada teyzemi yakın mesafe alacağım. Yakın alacağım böyle.
Dakika 55.
Şöyle bir tepki verdim.
Bak bak bak.
Şöyle.
Hayır, Fatoş Fenerli mi yoksa sen?
Sebastian Szymanski orta geldi.
Baba.
Berat karşılıyor.
Niye çırpınıyorsun? Hayırdır?
Çok üzüldü. Nasıl yenildi dedi verdi.
Nasıl?
Ha şaşırdı ya.
Ha şaşırdın. Ha şok.
Hep.
Düşün yani teyzem futbol takip
Şok.
Ferdi.
etmiyor ama Fener şaşırıyor nasıl yenildi diye.
<laughs> Ama
Ferdi de mücadelesi.
Penaltı.
Tadiç yerde, karar
Penaltı verdi.
Dedim ya verir.
penaltı.
Basit. Basit
Evet.
Zorbay Küçük penaltı noktasını gösteriyor.
bile bile penaltı.
Penaltı kazandı Fener. İşte bak hiç belli olmaz.
penaltı mı?
Penaltı olur, o olur, bu olur.
Tadiç yerde kaldı.
Kaleci kurtarır.
Her şey olur.
Trabzonspor ceza sahası içinde.
Kaleci kurtarır.
Fenerbahçe.
Bu ne?
Adam forması asılıyor.
Değişik açılardan ekranlarınıza geliyor pozisyon.
Görmüyor musun? Ha? İnceleniyor mu?
Gene de verdi baba. Dönmez. Fenerbahçe penaltı kullanıyor.
Tadiç topun arkasında Fenerbahçe'de
Bence kurtarır kaleci.
Dušan Tadic.
Uğurcan'ı uyarıyor Zorbay Küçük.
Bence kaleci kurtarır. Çünkü haksız penaltı. Pozisyon iyice penaltı olur.
Bakalım. Hadi oğlum Uğurcan. Hadi oğlum Uğurcan.
Hadi oğlum.
Tadiç. Dušan Tadiç ve top ağlarda
Vay ters köşeye yatırdı be.
Ters.
gol!
Ters köşe.
Farkı ikiye indiriyor
Evet.
Fener'e gitti.
3-1. Son yarım saat.
Fenerbahçe Dušan Tadiç'le.
Ona 3 tane penaltı verirler kazandırmak için. Onlara.
Ne gayrı bu ya?
Ligdeki 3. golünü attı Dušan Tadiç.
Verirler.
Aldı İsmail'in faulü var.
Bu ne la? Hani sarı?
Sonunda verdi sarıyı ha.
Ha?
Sarı kart İsmail'e.
Ha?
İsmail'e sarıyı sonunda verdi ha.
Ha?
Yazık ya.
Fenerbahçe'de sarı kart İsmail'e çıktı.
Oho İsmail yani. Ha?
Bakasetas'a yaptı. Faulün ardından
İsmail şu an atılması lazım baba.
Evet.
Atılması lazım İsmail'in şu an.
Evet.
İsmail'in şu an atılması lazım.
Maçı mücadelesi.
Kaç kişi konuşuyor oğlum bunlar?
<laughs> Bunlar bir mağlubiyette
İsmail Kartal.
İsmail Hoca'nın arka planda yardımcılarıyla görüşmesi devam ediyor bir yandan.
bu kadar el ayağa saklıyorsa, ha? Daha dur. Yeni başlıyor. Daha bu dereden çok su akar.
Osayi Samuel ilk kez tacı kullanacak.
Daha sezonun ikinci yarısı var.
O yağmur yağacak, kar yağacak, seller akacak, Arap kızı camdan bakacak.
Samet.
Artık
Oosterwolde.
bay bay olacak. Bilemem.
Edin Pasını verdi. Trezeguet vurdu.
Ah be, sert vursa gol ha.
Livakovic.
Sert vursa biraz gol.
Livakovic'te kaldı top.
Merak ediyorum maçı hakem kaç dakika uzatacak? He?
En az artı 10.
Niye galiba? Hiç durdum o kadar ya. Oyuncu değişlerdi.
Bence yapar o. Bunlar yapar.
Fenerbahçe.
Var yüklenir yere. He?
Kimin?
İsmail stoper mevkine geçmiş.
Uğurcan kale vuruşunu kullandı. Crespo.
Her şey olur.
Trezeguet'in faul yaptığını belirtti Zorbay.
Oğlum ilk Trezeguet yapıyor ya.
Ya hakikaten hakem ya bunlar ayıp ya.
Fenerbahçe serbest vuruşu kullanacak.
Ayıp şey bunlar ya. He?
Ya.
Bak.
Oğlum sarı, oğlum bu nasıl faul değil ya?
Heh.
İki oyuncunun mücadelesi. İsmail serbest vuruşu kullanma hazırlığında.
Yazık ya yazık. Utanın be utanın bak.
Bıraktı Livakovic'e.
Gerçekten utanın ya.
Adam sarılıyor.
Tekrar İsmail.
3-1 Trabzon önünde vermeyecek ya.
Evet değil mi?
Vallahi 3-1 Trabzon önünde vermeyecek.
Trezeguet yerde faul.
Sarı. Sarı. Bravo.
Ve ikinci sarı kart İsmail'e.
Bravo. Bravo hocam.
İsmail'e mi?
Bravo.
Kırmızı kart.
Ha.
İlk yarıda ataması lazımdı.
Ha.
İlk yarıda.
Ha.
10 kişi bırakıyor Fenerbahçe'yi.
Ha. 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 Dedim ya sen libero'yu aldı dedim ya. Üstüne gidecek ya.
Fenerbahçe
Vallahi dedim baba.
Dedim.
Vallahi dedim.
Evet. Evet.
ikinci sarıdan gördüğü kırmızı kartla 10 kişi kaldı sahada. Bu sezon
Bu ne ya?
Ya o elini ne işi var?
ikinci kez takımı 10 kişi
Sarı kart bu.
Evet.
bırakıyor.
Sarı kart.
İsmail Yüksek.
Fincanı taştan oyarlar balam.
<laughs>
İçine hamsi koyarlar.
Fontas oyunda Trabzonspor'da ve Edin Visca.
Bir maçta Avrupa maçında videomda dedim ki şurada oturuyordum baba.
Mendy.
Fenerbahçe dedim normal bir derbi maçına büyük maça çıkana kadar yenilmez dedim. Bak yenilmez.
Denswil.
Ama bir büyük maça çıksın görelim dedim. Al.
Beşiktaş'ta yener, Galatasaray'da yener.
Uğurcan Miha Zajc'ın görüntüsü.
Ne oldu Dzeko? Dzeko ne oldu? Herkes bir Icardi değil aslanım.
Oyuncu
Herkes bir Icardi değil.
köşe vuruşu kullanacak Trabzonspor.
Büyük maçların topçusu olamadın mı? Bu arada baba Icardi Trabzon'a 2 tane attı.
Bakasetas topun arkasında.
Tek başına.
Dakika 85.
Icardi böyle bir topçu.
Crespo. Crespo
Ya
Penaltı.
yerde kaldı, penaltı.
penaltı mı?
Mehmetcan'ın faulü var. Bir kez daha penaltı kazandı Fenerbahçe.
Böyle bir şey yok ya.
Yine Mehmetcan'ın faulü ceza sahası içinde.
Bu ne lan?
Crespo'ya yaptığı müdahalenin ardından noktasını
Baba hiçbir şey yok ha. Bu ne ya?
İptal olur oğlum.
gösteriyor Zorbay Küçük.
Bu ne lan?
Hani?
Ya baba bırak bunları ya.
Crespo'nun yerde kaldığı an.
Ya küçük dokunuyor ona verdi ya.
Mehmetcan'ın faulü.
Attırıverdi kendini ya.
Gerizekalı.
2 dakikanın
Ya.
Böyle penaltı mı var lan?
içindeyiz.
Çok basit ya.
Fenerbahçe için farkı 1'e indirdi.
Yazık.
Yavaş yavaş geldi topa.
Yatma.
Yapma.
Dušan Tadic.
<laughs>
İşte be!
Ardından ikinci hamle.
Adaletin bu mu dünya?
Tadic, Uğurcan
Bravo be!
Bravo!
Bravo lan sana!
Adaletin bu işte
Bravo!
Şimdi adalet hakemi de
ya.
direğe nişanladı topu Dušan Tadic.
böyle omarttı, tamam mı?
Adalet ve helal be!
Ha, evet.
Öyle penaltı var lan basit.
Crespo'nun ortası
Ha.
Evet, sakin, sakin.
Uğurcan. İrfan'ın sakatlığı var.
Bravo sana be!
Uğurcan topu dışarı attı.
Gene tekrar ederler çizgiyi geçti mi açtı mı diye.
Penaltıdan yararlanamadı. Dušan Tadic de Fenerbahçe değerli izleyiciler. İşte Tadic.
İki direğin kesiştiği noktaya yolladı topu artı ve
Adaletin bu mu dünya? Evet ya.
Betuşu verdi lan.
Uğurcan'da kaldı top.
Öyle penaltım var.
Tekrarlanmasını istiyor Zorbay
Tekrar ediyor.
Yazık ya.
Küçük.
Hakikaten yazık.
Senin Allah belanı versin.
Gel.
Hakem bu.
Zor geldi.
Geliyor ona şey.
Evet, top tekrar penaltı noktasında. Geldi heyecanlı bir an. Tadic vurdu ve topu ağlarda gol!
Allah belanızı versin.
Dušan Tadic bu kez topu ağlarla buluşturuyor.
Allah belanızı versin.
Farkı 1'e indiriyor Fenerbahçe.
Yani böyle bir şey olmaz ya.
Adamların şutu yok, penaltıyla maçı çeviriyor ya.
90. dakikada skoru Bakasetas'ın faulü.
3-2 olsun, 3-2. Lan ikili mücadele ya.
Buna da faul verdiler ya.
Ya Allah seni kahretmesin hakem
Fenerbahçe'nin
Sizin gibi hakemin var ya ya.
ya. İkili mücadele ya.
Ya bu kadar mı şerefsizlik olur ya? Hakikaten ya.
Livakovic.
Ya yediğiniz ekmeği ya çoluğun çocuğun yüzüne mi bakacaksınız ya?
Mert.
Bak 4-4 olsun sussun kalsın.
Bakasetas.
Evet.
Osayi Samuel sağından atıp solundan geçmek istedi.
Ya kalk ya.
Yerde kaldı Osayi Samuel.
Ya yeter lan. Yeter ya.
Top dışarıda, gözler Zorbay Küçük'te. Kale vuruşu kullanılsın diyor Zorbay Küçük.
Ya sarı kart versene şuna. Sarı kartı var ha.
Evet. Evet. Evet.
Sarı kartı var ha.
Uğurcan kullanacak kale vuruşunu. Pozisyon ekranlarınıza geliyor.
Bu ne ya? <laughs> He? Hakikaten aldatmaya yönelik hareket biliyor musun?
Ya ayıp ya vallahi. Kart ver şuna ya. Yazık ya.
Ne iş yapar hareket bu hakemler ya? He?
Sarısı var ha.
Yemiyor tıpasa, yemiyor.
Yemiyor ha, sarısı var.
Ha. Ha.
90 artı 4. dakikanın içindeyiz.
Nasıl ki hakem penaltı böyle diyor, onlar da atıyor.
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim ya.
Fenerbahçe 3-0'dan
Ha.
Sen büyüksün ya Rabbim.
3-2'ye ceza sahası içi. Osayi Samuel Trezeguet'e yine şut izni vermiyor. Osayi Samuel Trezeguet. Şimdi Trezeguet'de kaldı top. Oyun devam ediyor. Trezeguet, Enis, Enis.
Vur lan! Gol!
Gol!
Böyle geçirsin eli oğlan ben koyayım.
Enis! Enis!
Böyle.
Enis!
Ne dedim, dördüncüyü çaksın, otursunlar, sussunlar pezemekler.
Enis ağlarında farkı tekrar 2'ye çıkarttı Trabzonspor.
Ha, ha.
Enis!
Büyük sevinç yaşıyor
Enis! Enis!
Böyle olmaz, böyle olur.
Ha.
Trabzonsporlu oyuncular.
Ha.
Ne oldu? Ne oldu?
Ne var burada? Gözünü seveyim ya.
Bak, eline itti diye onu.
Ya çok basit ya.
Trezeguet, Mert Müldür ve Osayi Samuel'le mücadele. İsmail Hoca ekranlarınıza yansıyor.
Ne oldu İsmail'im? Karardın ha? Ha? Karardın yavrum. Ha?
Yatma oğlum yatma.
Trabzonspor'da
Kalkın ya kalkın.
Havada bulut var, havada bulut.
Mehmetcan yerde, Fenerbahçe'ye verdi şimdi Zorbay Küçük.
Anladın mı? Ya yan hakem oraya verdi. Bunlar ya.
Ya.
Ya böyle bir şey yok ya. Ya hakikaten ya siyahlıkta olsa bu kadar gülmem ben ya.
Osayi Samuel. Oosterwolde 90 artı 12.
Yazık ya.
Zorbay Küçük
Maç bitti.
Trabzon'a helal olsun be.
düdüğü çalıyor.
Ha,
3 puan
Helal olsun be Trabzon'a.
alkışlıyorum Trabzon'u.
Trabzonspor'un değerli izleyiciler.
Vallahi alkışlıyorum ya.
Evet, alkışlıyorum.
Helal olsun be.
2,
He?
Ya böyle bir şey olamaz ya.
3-2 mağlup ediyor Trabzonspor.
3-2 mi
Ligde
Vallahi son
bitirdiler?
yıllar sonra galip geliyor.
dakikada var ya her şeyi yaptı Fener için. Trabzon vermedi. Helal hoş olsun.
Yetmedi değil mi? Hakeme selam söylüyoruz.
5 gollü mücadelede
Hakeme selam söylüyorum.
Helal hoş olsun be.
Karadenizliler, tebrikler, koçlar.
Trabzonspor oluyor.
Vallahi Karadenizler
Uğurcan
Hamsi, Hamsi.
helal olsun size be.
Sevinci
Hamsi. Torontepe'nin.
İlk yarıyı 1-0 önde kapattı Trabzonspor.
Helal olsun size be. Anne kol bastı, kol bastı.
İkinci yarının başında
Böyle mi?
Ha böyle.
peş peşe iki gol buldular
Bak. Hop tek hop tek oynayalım.
Ne oldu? Ne oldu yavrum?
Beşiktaş ve Tete.
Ne oldu? Çok üzgün.
Hop tek hop tek hop tek oynayalım.
Tadic de penaltıdan farkı ikiye indirdi Fenerbahçe.
Şunu bana şunu oynayalım.
78'de İsmail Yüksek ikinci sarıdan kırmızı kartı gördü.
Arkadaşlar müthiş maç oldu. Ben güzel izleneceğini farz ediyorum. Videolarımızı beğenelim.
Fenerbahçe 10 kişi kaldı.
Abone olalım, yorum atalım.
90'da Tadic'le penaltıdan bir gol daha buldu Fenerbahçe ve bu maçta bir son gol oldu.
Fener'in serisi bitti. Ben öteki videolarımda diyordum. Normal bir derbi maçına kadar yenilmez diyordum Fener. Ama bir normal dışına bir rakip geldiği zaman nasıl olacakmış görüyordum.
Fenerbahçe'nin galibiyet serisi de böylelikle sona eriyor.
Al dedik, gördük. 3-2 müthiş kazandı Trabzonspor.
Ligdeki 10 maçlık galibiyet serisi maçlarıyla birlikte 19 maçlık galibiyet serisi Trabzonspor karşısında sona eriyor değerli
Helal olsun. Adamsınız. Lider Galatasaray. Trabzon. Allah sizden razı olsun. Adamsınız.
Teşekkür ederiz.
izleyiciler.
Biz lider olduk.
Cansınız. Görüşmek üzere. Öpüyorum sizleri.